Satıyor.
Ulan tereyağlı makarna olsa da yesek ya.
Tereyağı büyük icat.
Sarımsaklı yoğurt.
Sarımsağın iyi gitmediği hiçbir şey yok galiba. Şey, koyulduğu yerde.
Nohut yemeğine gitmez. Yani benim bildiğim kadarıyla.
Ben sarımsağı
Ve böcek öldürenle alakalı herhangi bir şey koydu ben.
çiğ çiğ de yerim. Bu arada Hint yemeğinden konuşmayalım. Hint yemeği dediğin şey yani. Neyse.
India, India.
Hint yemekleri sokak videolarında izledikleriniz yenmez. Evet.
Niye yemesin ya? Cayır cayır
Ya gömersin de ondan sonra gömülürsün.
Yani artık hepimiz gömeceğiz galiba hafiften. Çünkü Avrupa'da bile yüzde beş artık böcek katıyorlar yemeklere. On beş olur, yirmi olur, elli olur. Yavaş yavaş artar o. Maalesef. Tek umudum yeterince iyi tatlandırıcılar bulsunlar da bari böcek tadını fark etmeyelim. Onu hiç istemiyorum.
diyor. İşte. Ye lan ne olacak?
Sen ye, ben de yerim.
Yer o yer. Yiyor zaten.
Her şey.
Yediği için böyle.
Onu doğru dedin. Fazla sert şey yapmış olabilirim iddiayı.
Kardeş Türkiye'de yaşıyorsun dedi böcekten daha kötü şeyler işte.
Fazla yukarıdan açmış olabilirim.
Adamlar kıymaya buldukları her şeyi katıyorlar. Attan tut eşeğe.
Ne diyorsun lan at, eşek bunlar gayet yenilebilir etler.
Hani at eşek yerken sıkıntı yok.
Yani
Böceğe geldi mi leş çıkar.
evet. Yani at yenmemesinin Türkiye'deki en büyük sebebi sağlık değil, Hanefilik hani.
İşte atı komple yemiyorlar.
Ya ineği de komple yemiyor. Çok çoğu parçasını yiyor.
Tamam işte adam adamları sana yedirirken işte o mantaliteyle yap da yer. Ne yazık ki.
Halanın Europe-centric düşünce tarzının yine bu vatana düşman olduğunu görüyoruz bu arada.
Demek Lan nereye düş?
Avrupalıların ajandasını şu an destekliyor. Bize böcek yediren Avrupalıların ajandası destekleniyor.
Yani eşine gelince kardeş gel şeye girelim. Neydi lan o Avrupa Birliği'ne?
Ben okeyim bu arada böcek ye- yiyerek girebiliyorsak.
Gel kardeş böcek yiyeyim.
Hazır İngiltere çıktı.
MacTavish.
Yerine şey yaparız.
Her, herkesin bir fiyatı var.
Çelik var. Evet. Niye olmasın oğlum? Fiyatsız dediğin şey de teoride şey işte. Fiyatını soyut kavramlarla alabildiğin, somut değil.
Ben sniper mı basıyorum?
Her zaman. Tabii tabii kim seviyor belli. Aa. Üstelik D M C'ye yiyor Berkay'ın kanal şey yaptığımız için. Salak saçma taklitler yaptığımız için.
Bendekinin dikkat seviyesi yüksek bayağı. Bomba falan yemiyor hiç.
Oo, yüksek seviye bir mikro ile mi karşı karşıyayız?
Hoşuna gitti rakip.
Adam game etmiş.
Şey yaparsınız.
Pinledim adamını.
Yolladım. Trenin yardımına.
Uçak savar. Gelsin M G'ye, gelsin M G'ye.
Okey.
Gel lan. Vazgeçti ya. Ben M G mi basıyorum?
altmış manpower kaldı A T'nin gelmesine.
Aa,
Evet. Benim çocuk gene kayıp. Sana uçak savar dönebilir.
Döndüğü gibi cevabını alır.
Anlaşıldı. Benim alet de geldi.
Ver M G'yi bana şimdi.
New anti-tank gun has arrived. Do not let up. The enemy still has three hundred points.
O M G benim aslan parçası. Boşuna heves yapma.
İnsanların mallarını mı çalıyorsun?
Ben niye mal diyorum ya?
O da sıkıntılı bir konu zaten ya, mal varlığının aidiyeti kavramı. Hani gayet iddia edebilirsin senin olduğunu. Gayet de güçlü şey yaparsın argümantasyon.
Evet, benimkisi karamelize patates olduğu için, şey, soğan olduğu için.
Çıktı vallahi dayı galiba.
Yazıklar olsun. Dün dayı gibi çıktı galiba. Bunda dayı çıktı bir anda maçın ortasında dedi ha. Yenileceğiz zaten ha yaptı çıktı.
Bence taktiksel geri çekilme burada onlar.
Ne demişti? Çarşambanın geleceği perşembeden bellidir mi ne? Ya da perşembe de çarşambadan mı?
Ay, bu nasıl o kadar kesiyor?
altı yüz milli de ver kardeş.
Yapay zekadan da çalmaya başladı artık adam.
Benimkisi patates, biber, patlıcan oldu bizimkisi.
Yaşasın. Ha sonunda.
Çok dikkatli oynadı. İyi de oynadı bizim eleman da. Benim yaptığım taktiğe şey çözümü yoktu.
Beyni yetmedi mi?
Ya M G şeyi kurmuş.
Dayı mı?
Bu altı kişi ya.
O tavuk.
beş kişi iç içe. Ben bunu oyalarken Gren'le başka yerden gidip tüfek bombası attığım sırada diğer tüm orduları saldırttım. O yüzden şey yapamadı onu. M G'yi kurtaramadı.
Fake bombası racon diyorsun.
Evet. Evet. Güzel maç.
Biz o.